2 kill. Güzel.
Warwick var ya bir mal olmuş reis. Görmen lazım.
Aa burada Kamil bak. Aa burada. Aa burada.
Helal.
Canım. Sen yampirimi keseceksin sen. Aa kata geliyor vallahi geliyor.
Ben de gelirim. Geldim hatta. Onu çökelim ormandan.
<laughs> Korktu tamam gitti o ya. Shaco'nun kutusuna denk geldi. Buradan kata geliyor gençler. Tekrar tekrar söyletmeyin.
SS'inizi atalım da. Attık abi SS atmadık mı?
O görünüyordu zaten canım yani. O belliydi o adamın geldiği. Bay bay Caitlyn.
İyi ben de plate alayım şunu.
Kaşarina. Ama oha be. Oha be. Ne kesti lan bizi herif. Alameti aldı. Aa burada bak göt. Aa gel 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 gel.
Öldü o ya.
Sen de. Senden çalmak içime sinmedi hiç. <laughs>
<laughs> Eyvallah. Katayı kessem var ya çok. Kule altından çıkmıyor ya şöyle.
Yani. Aa Warwick burada. Bak bak aa çarpını da attı Kamil bak bak.
Bekle bekle geliyorum bekle.
Şey almam lazım kanka. Mavi çalmam lazım. <laughs> Bu sefer çaldım. <laughs>
Olsun kestik abi ona bak.
Para vermiyor lan iyi.
Tilt oldu o iyice.
Tabii canım 176 gold veriyor adam. Şuna biraz hasar verebilirsen alır çıkarım ben onu kule altında. Hadi canım. Tamam tamam ben de.
Al sana hasar abi. Vallahi vurdum ben ona.
Tamam.
İttir ittir burayı. Kule.
Ben dönüyorum.
Bir tanesini bırakayım da gördükçe kahrol. Aa öldü hepsi. Oo.
Ata da geliyor ama. Ata yok.
Hadi be. Kaç PF geldim. Dayan lan, dayan, dayan.
Girme girme.
Niye girmeyeyim ya?
Ata geliyor abi.
Sıçram var.
Tamam ben toplayacağım şimdi, geldim.
Tutuştur bıraktı bana it ya. Tüh. Ulan. Kesseydim var ya, biraz daha erken gelsen kurtuluyordum ha. Neyse sağlık olsun.
Ananın bacın var ya, ulti attı şerefsiz ya.
<laughs>
Öl lan.
Aa cana bak, öldü. Öldü lan.
Aa öldü.
<laughs> Güzel.
<laughs>
<laughs> Güzel fight oldu. Şu ejder alayım ben de. Ejder aldım, geliyorum. Oyala yemle geldim. Şako da geldi. Tamam biz de orası. Bitti o.
Helal.
Oo 300 gold verdi. Kasılmış bu vatandaş. Aa.
Buna bir dive atmayalım ya. Bana gel, bana gel.
Tamam. Warwick gelebilir. Çabuk çabuk çabuk, şu reset almam lazım çabuk. Ah be, hiçbir ölmedi mi lan? Warwick geldi.
Adam var ya, tutuştur atamadım ya, Allah kahretsin. Bir baksana alamete doğru.
Geliyorum.
Bak şu dümenden şurada şey yaptım, tamam mı?
Ha. <laughs> Aynen kal orada.
Dümenden.
<laughs> Da bot sıkıntı ya. Bot kötü oldu. Şako bota inmen lazım kardeş.
Gelmedi bu adamlar.
Ben yemliyim.
Dur yerimi değiştireyim.
Aa da geldi. <laughs> Siktir.
Hop kurtardım, kaç.
Oy! Bir yana adım. Aman tanrım.
Şu Kate vuruyor ya. Lan Kate gel buraya.
Ah, siktir. Beni yakalarsa sıkıntı. Çalmayı deneyeceğim işte.
Çalarsın ya, o Warwick salak.
Atla atla atla. Helal be. Bir de atla. Hadi.
Bir de atlayamam. Birini kesmedim ki stacklensin.
Ben dedim Warwick mal diye.
Şeyi var bir de o 900 vuruyor. Benimki 1200 vuruyor. Kasılamadı o.
Hani ulti bana attı ama.
Tamam, birini aldım.
Warwick'in ulti yok. Ulti yok onun. Katan'ın da yok.
Kata var arkada. Korkutursa öldürürüm. Korkutursa ölürüm.
Aatrox AFK ya.
Aatrox ne yapıyorsun kardeşim? Aatrox. Aatrox.
Efe'yi reportlasana reis AFK'dan oyun içinde taptan.
Tamam, hallederiz.
Ölme geliyor. Kulem var. Kuleye kaç.
Ölme lan, ölme lan, ölme lan, ölme, ölme. Vallahi ölmedim.
Bak baitleyeceğim şimdi. İzliyor musun?
İstiyorum. Aa, <laughs> siktir, harbi sıçrattı. <laughs> Abi çok iyiydi ama.
<laughs> Görüyorsun değil mi? Salak oldu adamlar salak.
<laughs> Abi çok iyiydi ya.
Biliyorum abi dalacağını biliyorum ben o adamı.
Ya abi bir de sıçramış attı içeriye.
Kafayı yemelik ya.
<laughs> Yavaşlattım. Bir daha yavaşlattım. 6, 4, 3.
Dönecek o birden. Tut. Sende. Tık.
As. <laughs> Çok güzel duruyordu kanka, dayanamadım ya.
Sıkıntı yok ya.
Ananı avradını nasıl ya? Nasıl abi, nasıl ya? Çok kötü oynadım be. Oo, o ne lan, patladı öyle. Yetişmeye çalışıyorum.
Salak. Vallahi salak.
Senin fake'e mi atladı o?
He.
Güzel. <clears throat> Aatrox dayan koç. Dayan koçum. O katayı ben keseceğim arkadan.
Kimin canı az abi? Aatrox olalım.
Tamam, sıçrattı. Gel buraya, gel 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 gel, beni kurtar. Kurtar beni. Aatrox kurtar beni.
Çalıdığını atla üstünden. Şimdi atla üstünden.
Öyle yapacağım.
Aynı.
Tamam, çekemedim.
Kata geliyor. Kata geldi yine.
Ben de gidelim.
Hı, Kata öyle ayrık dur. Ayrık dur Kata. Setin yanından çık Kata.
Katayı keseceğim şimdi ben.
Ha?
Gel be.
O kır geçirini kullansın.
Reis.
Kullansın.
Yanıma gel, yanıma gel.
Tamam, kır geçiri kullansın.
Gösterme, gösterme. Bekle.
Caitlyn orada.
Adam daha kulesi duruyor.
Sana atamadım. Aha, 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 aha.
Sal bende.
Salamadım kanka.
Warwick geliyor.
<laughs> Salamadım.
Gel gel çalıya gel çalıya. Bunu keseceğiz şimdi gel.
<clears throat> Var mı kimi? Oğlum ölürüz lan. Aa geliyor geliyor. Bak at gibi koştura koştura geliyor.
Dur dur gelsin gelsin. Gitme gitme gitme. Gel çalıya gel.
Oğlum manam yok. Hiçbir şeyim yok bak. Q bile atamıyorum.
Kaç kaç sen.
Az siktir ya ama yani <laughs> belliydi o.
Ah be. Ama ultisi yoktu ya. Evet.
Tamam, ben gecenin kıyısını aldım. Ah geldi.
Geldi kahpe.
Geldi. Girmiyor muyuz sete? He? Yok mu bir setimiz?
Farm var ya şurayı ittireyim.
Tamam. Ha bak orada, gördün mü?
Gel geldim hadi.
Gelir mi? Ejder var bu arada.
Lan.
Maviyi alsana.
Şunu alayım da.
Aa burada bak bak bak, burada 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 burada.
Lan bekle beni. Bak bak harekete bak.
Oy oğlum çok vuruyoruz lan. Yok oldu herif.
Şey yok, büyü direnci yok bunda. Tamam sıkıntı yok.
Tamam çık, çık, ben de çıktım.
Kaçtım ben.
Ananı avradın, çıkamadım yana.
Hadi oğlum be. Hadi be oğlum.
Barona gidiyorlar bu arada. Baron.
Biz de gideriz abi. Gel.
Geliyorum, geliyorum. Mefecim şuraya bir gel, ulti multi at, bir şey at. Mefe.
Bak sen izliyor musun beni?
İzliyorum. Orada öyle bir çiçek mi vardı lan? O anlarlar lan onu herhalde. Eşek değillerse.
Hayatta anlamaz. Daha çıkmadı ki. Vuramaz da.
İyi. Aa vurdu işte bak. <laughs> Ne dedim ben sana?
Yardım lazım bana be. Kamera.
Ya ben ADC'yi aldım arkada.
Ben resetlenip gelmem lazım seriden. Yoksa oyun
Bana yardım lazım.
yanlış yere atladın ama.
Yardım lazım. Yardım lazım. VV bana geliyor.
Red'i alayım da geldim.
Help me. Help me.
Abi sen şimdi kaybol ortadan. Ben Kha'Zix oldum abi.
Abi burada adam lan. Ananı avradını son saniyede.
Ölme ölme.
<laughs>
Bak şimdi izliyor musun sen beni? Nerede kata?
İzliyorum seni. Kanka ona giriyorsunuz da benim canım yok be. Şurada.
Şimdi bizim burada ne yapmamız gerekiyor abi?
Bizim baron almamız lazım da. Yani takım şu ikili çok değişik bir ikili. Shaco ile Aatrox. VV burada.
Girmeseydin ya.
Niye ya? Tekler çıkarım oğlum. Niye girmiyor?
Çık çık çık.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Yapayım bir oyun. Yap da yapayım.
Yap bakayım hadi. Benim ultim var.
Hadi oğlum gelin buradan.
Benim ultim var.
Flash'ım olsa var ya girilir oraya da.
Caitlyn arkada ya, o Caitlyn'e bir aslında müdahale etmek lazım. O set de buradaymış. Oo.
Flash'ı bekliyorum ben. Flash'ım geldiği gibi gireceğim.
Kata şey ama ha. Kata cesur.
Kata fena ya.
Baksana. Ama canı gitti. Kalmadı canı. <clears throat>
Döndüm ben ya.
Acaba gelirler. Allah geldiler.
Aldık aldık aldık. Tamam çok güzel.
Ben kaldım burada. Ha, girmiyorlar bile bak. <laughs> Adam girmeye tenezzül bile etmedi ya. Aha aha Caitlyn.
Tekle onu, gerisi bende.
Kaçtı.
Şöyle bir oyun yapayım şuraya.
Raum geliyor arkadan. Kata.
Hatta burada. Sıkışmayalım burada.
Tamam. Yo ben kaçarım. Sen kendini pozisyonunu ona göre al. Bende Zhonya da var.
Ha, görüş varmış burada.
Tamam.
Warwick geldi.
Katayı aldım ben. Tamam. Kata yok. Rahat rahat girin abi. Set arkadan geliyor.
Yani oyun bitti ya, aldık burayı.
Biz ruhu da aldık değil mi? Oo tamam, ruhu da aldık. Baron da bizde, tamam.
Kadim geliyor da Kadim'e... Oh, az daha ölüyordum ha.
<laughs> Harbi gördüm yani. <laughs> Nefesini hissettin değil mi ensende?
Hissettim ya, sen ne diyorsun?
Geldi oraya bir fıs fıs diye geldi.
Reis red.
Haritada görüşümüz yok yalnız ya, çok sakat.
Midi pushlayayım ben.
Evet, midi pushlu abi. Solo Caitlyn tek takılıyor. Ben şunu yakalayayım çocuğu.
Sen vur kafasına o ipnenin.
Heh. Şöyle bir ayrıl. Burada biri var galiba, evet.
Warwick varmış.
Warwick'e bak.
Kalaba ama ha. Tamam geldim. Ölme.
Oh. Oha, yanıyorum.
Tamam buradan yarıyoruz hadi. Gel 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 gel.
Yanıyorum. Yanıyorum. Yanma. Dur lan. Üf üf. Üf. Vay arkadaş, ölüyordum ya lan.
Oy ne vurdum be. Kaçmayın lan ipneler.
Aha aldım vallahi birini.
Oğlum ben de onu aldım.
Öldü mü Kata'da?
Çok güzel oynadım.
Oo tamam.
Öldü. Çok güzel oynadım orayı var ya.
Kata'da öldüyse süper. Evet. Ulan harbi AFK var. AFK olmasına rağmen aldık ya lan.
O nereden biliyor? Biz kastık ya. Bir de erken kastık. Sende o.
Nasıl ya? Nasıl ölmezsin sen çocuk? He? Aha öldü. Aa E yok. Aha geldi. Lan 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 lan. Help me help me help me help me. Gel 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 gel. Lan. Aa. Doğru, bende koruyucu var. <laughs> Boşa korkmuşum lan.
Atla onu, atla, tuttum.
<laughs> Çok iyisin be. Bende koruyucu varmış. Unuttum ben koruyucu olduğunu.
Farmlar gelsin de kuleye muleye vursun. Ha, kata geliyor. Ben çıktım ya, keser beni bu.
Vallahi ben de çıkıyorum, evet. Beni de keser şu an. Kadime geliyorum.
Gel gel, ben burada nöbet tutuyorum.
<laughs> Siktir ya, tipe bak. <laughs> Tipe bak. Gelmiyor.
Bunu da yerse bu adamlar yapacak bir şey yok.
Gelmiyor kimse. Yemezler herhalde, ortada burada kesilmiş duruyor. <laughs>
Ne olur.
Oo.
Lan bitirelim oyunu ya.
Bence de.
Hayırdır lan? Ananı avradını, öleceğim. Öleceğim. Hayır. Hayır. Abi <laughs> ya.
Lan vur şuna vur. Ya gerizekalı.
Abi kadim varken alamadık mı biz bunları? Oha. Oha bize ya.
Abi adam vurmadı ki. Öldü o, öldü.
Oha bize.
O vallahi hepsi öldü, hepsi öldü. Lan ne yaptı lan? Hadi lan.
<laughs>
Ya siktir adam, bedavaya aldı adam ya. Öldü ama farmı ölecek şimdi.
Adam. <laughs> Harbi derim hiçbir şey yapmadan 4'te 4 yaptı ya la. Helal olsun.
Kate'i ben tekledim orada. Teklemeseydim pentası vardı onun.
Güzel oyundu, eline sağlık.
Şu MF'yi reportlayacağım ben oyun sonu.
<laughs> Taşıdım diyor ya. <laughs> Çok zevkli oyundu. Ben kaydı yaptım zaten ya kayıtta.